Mevlid okumak ibadet midir hocam? Mustafa Bey kitaplarda anlatılırken buyuruyor ki Allah-u onun Resulü'nü, onun gönderdiği emir ve yasakları nesir, şiir şeklinde anlatmak, söylemek ibadet sınıfı içerisine girer. Dolayısıyla Mevlid gazeteleri yani önceki asırlarda yazılmış en üstüne talimleri tarafından yazılmış. Mesela bizde meşhur olan Süleyman Çelebi Merhum'un yazmış olduğu Mevlid kasidesi şiir şeklindedir. Peygamber Efendimiz'in hayatını anlatıyor. Bunu okumak elbette ki ibadettir. O zaman abdestsiz yapılamaz öyle mi? Ha yok. İbadet deyince çok kimsenin hatırına o geliyor. Mesela namaz da ibadettir. Kur'an-ı Kerim da ibadettir. Namazı abdestsiz kılamazsın. Abdestsiz camiye de giremezsin. Kur'an-ı Kerim'i abdestsiz tutamazsın. Ezberindeyse abdestsiz okuyabilirsin. Diğer duaları da abdestsiz okuyabilirsin. Ama yüzünden okuyamazsın. Ama yüzünden okuyamazsın. Yani Kur'an-ı Kerim'i yüzünden okuyamazsın. Mevlid gazideleri veya nesir halinde yazılanlar var. Mesela Abdurrahman Cami Hazretleri'nin zaman zaman bizim naklettiğimiz Şevahir'in Nübe kitabı var. Hüseyin İlmi Efendi Rahmetullahi Aleyhi yayınladı. Hakikaten kitabı yayınladı o kitabı. Peygamber Efendimiz hayatını anlatıyor. Onu okumak da aynı şekilde Mevlüt Hazreti'ni sokmak gibidir. Çünkü Mevlüt doğum, doğum zamanı doğum günü doğum doğulan Haller. haller. Şevahidün Nüvvet'te mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünyayı şereflendirmeden önce olan hadiseler anlatılıyor. İmam-ı Kastanani Hazretleri ve Vahib Ledin'i de anlatılmış. Bunlar vesile halinde anlatılıyor. Bunlar da mevlid nedir? Evet mevlidir. Mesela üç beş kişi bir araya geldik bir ise olarak okuyor. Ne oldu? Mevlid okuduk. Yani Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam doğum zamanındaki ve dünyayı teşrif etmeden önceki hallerini okuyunca. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisi anlatır da buyuruyor. Biz bu ifadeyi yani mesela televizyonda huzura doğru da, da anlatıyoruz, gazetede de yazıyoruz, Türkiye gazetesinde radyoda anlatıyoruz falan. Ve habiler hop atılıyor, hop kalkıyor falan. İşte Osman Ünlü böyle böyle diyor falan. bunlar rastı yok. Adamlar Peygamber Efendimiz'e, İsra'yı e, saygıları, hürmetleri söz konusu olmadığı için, yani Peygamber Efendimiz'i müthişine edecek herhangi bir şey olduğu zaman böyle adamların, yani... Rahatsız oluyorlar. Hayır, bir İngiliz'den, bir Yahudi'den daha çok rahatsız oluyorlar. Evet. Tamam mı? bir şey yani. Bir İngilizler, bir Yahudi'den daha çok hayecek var. İslamiyet'in en büyük düşmanı İngilizlerdir diye, diye Seyyid Abdülhakim Arva talebelerine alatırlarmış. Ve zaten İngilizlerin yapmış olduğu şeyler de ortaya çıktı. Yıllardır Afrika'yı sömürdükleri için Afrikalılar bile öğrenmiş. Onları söylediği meşhur bir söz var Afrikalıların. Okyanustan diyor böyle geçerken gemiyle geçerken balıkların birbirlerine saldırdığını görürseniz Hemen otomatik olarak buradan bir İngiliz geçmiştir. Az önce bir İngiliz geçmiştir diye <laughs> Az önce bir İngiliz geçmiştir diye muhakkak bunda arasına fitne tohumu sokmuştur ve birbirleriyle vuruşturuyor. Diye meşhurdur bu. Dolayısıyla, e, dolayısıyla ister kaside şeklinde, şiir şeklinde olsun, ister aynı şekilde nesil şeklinde olsun, bunlar abdest sokmanın bir mahsuru yok. Mesela Şevahi Dünübüve kitabını mayen o halde olan bir hanım da elini alıp okuyabilir. Peygamber Efendimiz'in doğum hallerini. Ee, ve hatta mayen halde değildir. Abdesti yoktur. Namaz abdesti yoktur. O halde de okuyabilir. Ee, peki efendim, hatıra gelebilir. Yani bunları da abdesti yapsak daha iyi olmaz mı? Mesela dinleyicimiz de e, şey yapıyordu. E, ben dedi mektubat-ı ilmuhal kitaplarını okuyorum dedi. Mektubat İlmihal kitaplarını okuyorum. Çünkü Mektubat'ta İlmihal'de hadis-i şerif mealleri, ayet kerim mealleri de var. Ben dedi bazen abdestsiz oluyorum dedi. Okuyabilir miyim? Evet okuyabilirim. E peki abdestsiz dokunmamızın yani temas etmemizin yasak olduğu allah Teala'nın kelamı, Kur'an-ı Kerim. Onun üzerine bir şey konmaz. Belden üstten olacak, yukarıda olacak. E, abdestsiz tutulmaz, muayyen haldeyken tutulmaz. Efendim muayyen haldeki bir hanım, diyelim ki ev temizliği yapıyordu. Rafta mushaf vardı, mesela babaannemlerin e, ve annemlerin Allah da affedersin onlar meseleyi çok iyi öğrenmişler ve tatbik ediyorlardı. Ben gözlerimle görüyordum. Böyle bir durum söz konusu olduğu zaman e, mesela babaanneme sormuştum. Annem bir gün böyle evde temizlik yapıyordu. Musaf'ı değiştiriyordu. Bak bir havlu aldı. havluyla tuttu kaldırdı. Direkt anneme soramamıştım da o anneme sormuştum. İleride anlarsın dedi. Tamam. Öyle olmasa anlayacaksın. <laughs> İleride alarsın ee, onu hayatlarına geçirmişler, tatbik ediyorlar. Yani temiz bir şeyle tutulabilir kitaplarda yazıyor. Ee, o belki hani kitapta yerini gösteremez, şey yapamaz ama tatbikatını biliyor. Mesela şey de öyle. Ee, öğreniyorsunuz ya. Efendim ıhvadır, ıshardır, idgandır, idgan bilagun nedir, idgan maalgun nedir? Ee, Harfi meddir, meddiliğindir, meddi tabidir, ee, ondan sonra meddi muttasıdır, meddi arızdır, meddi lazımdır. Bunların tanımları, tarifleri kitaplarda yazıyor. Ama e, bir rehber tarafından, bir muallim tarafından bunlar önce tarif edilir, sonra bizzat Kur'an-ı Kerim'i okurken bunları yerleştirir. Hafız da olur kimse. Bakıyorsun o kaidelere göre okuyor artık ihvasını da yapıyor, ısrarını yapıyor, idgamında yapıyor. Aynı şekilde metti lazımını, metti linini, arzını hepsini yapıyor. Met tabisini hepsini yapıyor. Bunlar hepsini yapıyor. O anda durdursan desen ki bu ne olur? Hani idgam hangi çeşidinden belki bilemez. İdgam bila ne mi, idgam maal ne mi? Onu belki izah edemez. Belki tarifinde yapamaz. Ama tatbikatını yapıyor tatbikatını yapıyor. Hani şeyde de anlatılır diye. Daha önce siz de duymuşsunuzdur. Anadolu'da da vardır falan. Böyle yaşlı hanımlar yemek yaparken falan işte. Göz kararı bir tutam at vereceksin içine. Göz kararı bir tutam. Ne kadar? E şimdikiler sonra kaç gram? <laughs> Gramla çarpıyor. O yılların tecrübesi neticesinde Eli artık ölçü olmuş. O elini farkına varmadan mesela iki defa mı üç defa mı almıştır mesela tuzu atıyordur falan. Tam denk geliyor. Ne tuzlu oluyor ne tuzsuz oluyor. Ne kadar işte göz karar kızım. Öyle anlatıyor mesela o yaşlı hanımlar. Veya oğlum neyse öyle diyorlar falan. Dolayısıyla bazı şeyler meleke haline geliyor. Zaten Abdülhamit Han Cennet Pekir Hazretleri Muhammed bin Kutlum Hazretleri'nin o Miftahül Cennet Mızrak değil mi diye meşhur olmuş o kitabı en ücra köye kadar hani hattı dükleriyle falan uğraştırmış. Çünkü orada bir Müslüman için lazım olan her şey bildirilmiş. Yani bir kimse onu okusa, hayatına geçirmiş olsa salih bir Müslüman olur. Çünkü yazan hakkında da, o kitabı hazırlayan hakkında da Seyyid Abdülhakim Arvaz Hazretleri buyuruyorlar ki, bu kitabı yazan salih bir zatmış. Okuyana tesir eder. Bak o çok önemli Mustafa Bey. Okuyana tesir eder. Şimdi mesela birçok inovatif var. Birçok Kur'an kursu var. Birçok ilahiyat var. Ama insanlar dinsiz olmaya devam ediyor. Ateist olmaya, deist olmaya. İmvatlı okuyor çocuk, deist oluyor falan. Sebebi ne? Çünkü karşısındaki e, yani oraya gelen öğretmen zaten aynı şekilde dinle bir alakası yok ki. Bana göre o öyle olmalı. Siz bakalım şu ayetten ne anlıyorsunuz bir düşünün bakalım falan. Bu tip adamın aynı şekilde İslamiyetle bir alakası kalmamış ki. Olsa olsa çocuğu dinsiz yetiştirir bu. Tesir olmaz. Niyeymiş? Aman Tanrı'nın radıyallahu anh hazretlerine birisi gelmiş bu çocuğu demiş doktora götürdük şu oldu bu oldu falan. Ama tatlı zarar verdiği halde bıraktıramadık. Sizi tavsiye ettiler. 40 gün evet. sonra gelin diyor. 40 gün sonra geldiğinde çocuğa söyledi tek şey. Yavrum diyor bundan sonra aynı şekilde tatlı yeme. Tamam mı diyor. Bitti o kadar. Adam şaşırmış ya. De, bu kadar çok söz için demiş. Niye 40 gün bekledin? Hani dua yazacak bir şey yapacak falan. Öyle bekliyor falan. Siz geldiğinizde demiş. Ben demiş üzüm veya buna benzer bir şey vardı. Ağzımda tatlı vardı. Ben o halde bu çocuğa tatlı yeme desem sözüm tesir etmez. Siz gittikten sonra ben 40 gündür diyor ağzıma tatlı bir şey koymadım sözüm tesir etsin diye. E bir kimseye namaz kıl diyeceksin. Namaz kıl diyeceksin. E sen namaz kıl ki senin sözün tesir etsin. Gıybet etme, yalan söyleme. E sen gıybet etmeyeceksin, yalan söylemeyeceksin ki o sözün tesir etsin. Mesela biz yayından önce din büyüklerinin evliya-i kiramın sözlerinden makiller yapıyoruz. Her okuyuşumuzda, her nakleşimde, daha önce birkaç defa nakletmişizdir aynı sözü. Ama her okuyuşumda bana tesir ediyor. Mesela imamına ı Rabbani Hazreti da öyle. Her okuyuşumda Allah Allah ben bunu daha önce okumamış mıyım? İlk defa mı okuyorum? İntibaını verdirttiriyor. Niye? Doğrudan doluya gidiyor. E, tabir caizse gönül tellerini harekete geçiriyor. Şeyde e, Emen abiler allah Teala rahmet eylesin anlatmışlardı. <laughs> e, bu herkese lazım olan iman kitabı var. Hüseyin İlme Efendi'nin rahmetullahi ve hazırladı. O kitabın seneler önce bir baskısında o zaman siz hatırlarsınız e, Sakıp Sabancı hayatta. İşte Amerika'ya gitti. Orada aynı şekilde e, tedavi ameliyat tedavi olmuştu. Oldu. Ameliyat oldu, tedavi olmuştu. Ve sonra Türkiye'ye geldiğinde günlük gazetelerden birisinde bir röportaj çıktı onun. O röportajında diyordu ki, ya dedi orada gittim dedi aynı şekilde hastanede. Hastanenin başında komedinin çekmecesini çekiyorum, İncil var dedi. Niye? Bizde öyle bir şey yok. Buna benzer aynı şekilde şeyler söylüyordu falan. Bizde niye Kur'an-ı Kerim yok? Mu? Yok. Mesela diyordu. Eee Zeyn Efendi rahmetullahi aleyh e birkaç baskıda e, onun o röportajını o kitaba ilave etmişlerdi. Kitaba basmışlardı izin olarak. Sonra da ilk baskısında çıkar çıkmaz da hemen abiler yanına bir o zaman e, bir arkadaş da alıp randevu almış. 15 dakika. Çünkü randevu vermiyor. Evet Türkiye'de siz ama Türkiye'de sizin de falan yüksek Yani hemen abi tanıyan fazla kimse yok. 15 dakika. sonra gittik dedi. Kendisinden dinlemiştim ben. Ee, bize sıra gelince girdik dedi falan. Sanki sabaçın ne istiyor <laughs> demiş falan. Kaç para, para istiyor? Kaç para istiyor? Herkes bir şey istiyor. Hemen evler, biz bir şey istemek için gelmedik. Ben Müslümanım. Bir Müslüman, bir zengine zenginliğinden do do dolayı eğilirse din üsteksi gider. Biz senden bir şey talep etmek, bir şey istemek için gelmedik. Bu kitapta sizin o röportajınız yayınlandı. Biz size bunu hediye etmek için getirdik. Buyurun demiş halal asma aldık. Dur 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 bir dakika bir dakika demiş orada. Otur bakayım oturuyor falan. Konuşur konuşur beş dakika doluyor hemen. Oradaki görevli sekreter kız diyor ki dolu falan. Diyor ki öbürlerini geri at öbürlerini geri at yarım saat oluyor 45 dakika oluyor falan. Ondan sonra diyor ki ondan sonra diyor ki hemen anlatıyor. Ondan sonra diyor ki o gerilen, ger geride olanların hepsini iptal et diyor. Ha bu adam diyor ha burasından konuşuyor böyle kalbini gösteriyor. Ha bu adam burası, burasından konuşuyor. Yani netice itibari o da insan. Karşıdaki insana bakıyor bir şey talep etmiyor. Ama Emel abiler kim olursa olsun komünist olsun, mason olsun, Yahudi olsun, Hristiyan olsun işinden geldiği gibi konuşur. Ha Karşıdakinin durumuna göre ifade eder. İfade kelimeleri ona göre şey yapardı ama doğruyu söylerdi. Doğruyu söylerdi. Peki e, yani Rabbim böyle emrediyor diyor. Başka bir derdi yoktu onun için de karşı taraftakinin gönül telleri hemen harekete geçerdi. Hatta bir tane bir şey daha anlatırdı. Allah-u Teala rahmet eylesin Emel abiler. Ee, bir gün bir işte o Mehmet amca diye birisinden bahsederdi. Gelirmiş Emel abiye ocağın Cağaloğlu'ndayken işte Türkiye gazetesi yeni e, böyle irtifa kaydediyor, yükseliyor. Tıraşlar artıyor falan. Demiş Emel Bey demiş senin arkanda kim var demiş ya. İşte kimisi bilmem e, topbaşı var, kimisi bilmeyen hopbaşı var, neyse işte hatırlamıyorum. bir zengin birisi var. Senin arkanda kim var? Demiş Mehmet amca kimse yok ki o falan. Bir gün hep bir, bir şey al demiş kim var demiş falan. Mehmet abiler anlatıyordu. <laughs> Cavallı da anlatırdı rahat bunu. Demiş ya Mehmet abiler söylersen ne bir şimdi sen ya su kutu demiş. Öyle. Gel o zaman. İçeri aldım o diyor Kapının arkada kapıyı da kilitledim diyor. Kimseye söylemeyeceğim ama. Adam heyecanla bekliyor diyor. Benim arkamda Allah-u Teala var. Adam tabi böyle donmuş kalmış. Seneler sonra gözleri falan böyle görmez olmuş. Bir gün o Cağaloğlu'na gelmiş. Cağaloğlu da bir e, adam. elinde bastonu var. Merdivenden çıkıyor. Hatırlarsın onu. E, birinci kata çıkıyor, çıkılıyordu. Merdivene böyle vura vura. Arkamda falanlar var diyenler battı. Filanlar var diyenler battı. Feşmekanlar var diyenler battı. Ama arkamda Allah var diyen Enver Bey yürüdü gitti. Öyle tabi. E şimdi Allah'a itimat eden bir kimse yalan söyleyemez. Doğrunun aksini ifade edemez. Ee, i̇nsanlar kandırmaya cüret edemez. Çünkü karşısındaki de Allah-u Teala'nın kuludur. allah kuludur. Ee, mesela Emel abiler orada bir şey söylemişlerdi. Ben şaştım kaldım. Allah Allah dedim. Yani insan böyle olur mu? Sonra babaannem kuşağını hatırladım ben. Emel abilerden o sözü işleyince. Ya hatırlarsın o Çatal Çeşme sokakla Kağaloğlu'daki Emin arası? Kaç kilometre? Yani kilometre yoktur böyle. Ya bir kilometre, iki kilometre. Hem ne ki? adındaki bir arkadaş gelse dese ki efendim emin önünden burası on kilometre, kilometre dese ben inanırım. Çünkü Müslüman yalan söylemez. Emin abinin şablonunda bu vardı. O yerleşmiş Müslüman yalan söylemez. Ben babaannemle de yani suyunun suyuydu baba, babaannem falan. Baba ne de mesela kandırırım. Yeti temizime karşı böyle söylüyorsun hem de kanar mıymış dedi. Beş dakika geçmedi, ben okulda bir öğretmene kızdım, kızmış gibi yapıyorum işte, hakkımı yedi yazılı da, işte hakkımı yedi, şimdi on, dokuz aldık mı, on aldım, dokuz aldım ama 5'in altında olan, ya hoca 3 vermiş, dört vermiş ya falan, hakkımı yedi, öğrenci psikolojisi, ben başladı benim hakkımı yedi, böyle böyle yaptı falan, biraz sonra o da benimle baş, beraber başladı uğraşmaya, Tanımadı adam hakkında konuşuyor. Niye yapmış öyle, niye yapmış öyle, niye haksızlık yapmış öyle falan. Böyle konuşuyor. E dedim hanım, kanmayacaksın. E oğlum sen öyle söylüyor. ya dedi. Tamam. Öyle söylüyorsun. Söylüyorsun ya. Ya bu farklı bir hal. Farklı bir hal. E şimdi e, insanlar çok, e, özür dilerim de herkes de öyle bilme. Yani Allah'tan hem konudur. E, yani bakıyor bakıyor, sana itiraz etse de bilmem ne yapsa da. Hani bir laf vardır. E, düşmanın da olsa mert olanı tercih et. Ha. Mert düşman bakar bakar. Tamam der, ben bu adamı sevmiyorum ama söyledikleri doğru der. Ama şimdi bakıyorsun Müslüman. Ya ne mertlik var ne bir şey var. Her tarafı oynuyor. Her tarafa oynuyor. E yani doğru sözü de itiraz ediyor. Doğru sözü de itiraz Hatta büyüklerden bir tanesi. Uzattık biraz konuyu ama kusura bakma. Evet. Evli adam bize at. ben şimdi gideceğim. Kendisini alim biliyor. Bir gideceğim. Ne söylerse hepsini reddedeceğim. Kalbinden öyle niyet ediyor. O zaman kabul ediyor. Daha o içeri girerken diyor ki, Allah-u Teala vardır, birdir. Hadi diyor, itiraz et. <laughs> Adam diye kalıyor. Peki efendim, ikinci bölümde devam edeceğiz. Ee, az önceki soruyu biraz da şunun için sormuştum hocam. Hani, e, hayızlı kadın ne yapabilir mahiyetinde? Mesela mevlid okuyabilir mi? Mevlid okuyabilir. Bunun dışında mesela bazı kitap okumun gruplarında falan bazı hanımlar yani grubun başındaki hanımlar diyorlarmış ki e, namaz kitabını mesela e, hakikat kitabı evinin kitapları namaz kitabını hayızlı okumamak gerektiği için o sayfaları yırtın. O konuda kitaplarda iki tane kavil var. Yani birisi azimet olan. Hanefi mezhebinde e, buyuruyor ki eğer ayet-i e aslı orijinali yazılmış ise Mesela namaz kitabında vardı o. Orijinali var. Arkasına basılmış. Ve Şeyh İbni Efendi Rahmetullahi Aleyh karışık yazmıyorlardır. Arkasına basılmıştı. Yani abdesti tutmamalı. Sadece hayızda değil. Ama bir kabre göre de yani azınlıkta kalıyorsa olabiliyor. Çünkü İmam Şafii Hazretleri'nin iştahı öyle. Mesela Hanefi mezhebinde ee, orada taviz yok. Tefsir kitapları da tefsirler ama. Tefsir kitapları da Kur'an-ı Kerim gibidir. Musaf gibidir. Abdestsiz tutulmaz, belden aşağı konmaz. Musaf'a gösterilen hürmet ona da gösterilmesi lazım. Ama İmam-ı Şafir Aleyh buyuruyor ki ayet-i kerime fazlaysa Musaf gibidir. Yani izah, açıklama, bilgi daha fazla ise o zaman diğer fıkıh kitapları gibidir. Abdest tutulabilir. Yani öyle bir ruhsat var. O ruhsattan istifade edilebiliyor. Ee, ama e, bunu e, işte o sayfaları yırtın, efendim böyle yapın diyerek bilgiçlik taslama o da uygun değil. O da uygun değil. Çünkü bir şey söylüyorsun sen, din adına söylüyorsun. Bunun vebari çok ağırdır. Onun için de Allah-u Teala rahmet eylesin, Eber abiler bir şey anlatırken nakleden aziz olur. Kendinden konuşan, hakir olur, zelil olur buyuruyorlardı. Hakikaten öyle. İyi de arkadaş sen nereden biliyorsun bunu? Nereden biliyorsun bunu? Nerede okudun bunu? Hem sonra e, birçok müştehit halim var. Hanefi mezhebinde bile. Mutlak müştehit İmam Azam, İmam Efe Hazretleri. Talebeler var. Mezhepte müştehit. İmam Muhammed Şeybani, İmam Ebu Yusuf, İmam Hüsüfer Hazretleri. Bunların farklı iştahı var. Yani hocalarından e, ayrı farklı iştahatları da var. Kitaplarda bunlar yazılmış. Ve üçüncü derecedeki müştehitler bunlardan bir tanesini tercih ediyor. Yani tercih olan ona namer edilir. Ama öyle bir durum söz konusu olmuş ki olmuştur ki, gerçekten iyi anlamış ve birisi soru sorduğu zaman ona cevap verebilecek duruma gelmiş bir kimse, bu e, hallerden birisi karşıdakinin haline bakarak ona göre cevap verir. Hatta yazıyor, İdmarit'te yazıyor. E, Hanefi alimlerden bazıları İmam Malik Hazretleri'nin iştahatına göre de karşı taraf, karşı taraftakini kurtarmak için cevap veriyorlar da öyle. Mesela kitaplarda e, meşakkat, zaruret kelimeler geçiyor. Haraç, meşakkat, zaruret kelimeleri geçiyor. Hepsi zaruret kelimesinin altında e, zikrediliyor. Dolayısıyla zaruri durumlardaki hal farklı oluyor. Zaruri durumlardaki hal farklı oluyor. Onun için de e, dini konuda bir şey söylerken veya bir şey yazarken veya birisine bir şey gönderirken Ömer e, abilerin tabiriyle karşıdaki muhatabın seviyesini de bilmen lazım. Sen bir şey gönderdin. Onun altyapısı yoksa o farklı bir şey anlayacak. Belki dinden çıkacak. Vebaldir bu. O kitabı basan büyüklerimize karşı da diyecek onlar bilememişler demektir. Koyduklarına göre. Evet. Bunu düşünememişler. yatırılması evet. gereken yerleri koymuşlar. Koymuşlar. Ve dolayısıyla, dolayısıyla çok büyük vebaldir, tehlikedir. Tövbe istiğfar etmesi lazım. Özür dilemesi lazım. Kimden? O kitabı hazırlayandan. O kitabı hazırlayandan. Efendim e, ilk dinleyicimiz birinci bölümdeki ayağım rahatsız dedi. E, namaza dedi ayakta başlıyorum dedi. Sonra oturup ayağımı uzatarak namazımı kılıyorum. Oluyor mu? Oluyor. Böyle yapılır. Peki efendim ayakta başlama ihtimali olmayan da oradan doğruya oturup ayaklarını uzatıp iftar tekbirini de öyle alabilir mi? Alabilir. Mesela ilmi halde buyuruyor ki ayakta tekbir alma durumu müsaitse ayakta al, alır sonra oturarak namazına devam edebilir. Şimdi bazılar diyor ki ben diyor ayakta tekbir aldım ya rükû da aynı şekilde ayaktayken mi yapmam lazım? Bakın orada deniyor ki duramayacaksa, bu kimse ayakta duramıyorsa zaten rükûya kadar aynı şekilde kıraatı orada okuyup rükû yapamaz. İftah tekbirini alır, oturur. Ondan sonra da kıraatinde oturduğu yerde devam eder. Rükû için bize biraz eğilir, secde için de ondan biraz aşağı eğilir. Bitti, o kadar yani. Hemen gelelim Ee, ikinci dinleyicimiz ve son dinleyicimizin sualleri. Ee, beş vakit namazın arkasında kaza kılınır mı? Yani dinleyicimiz sormadı da önce bunu cevapla. Evet. Ee, sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı namazlarını beş vakit kıldıktan sonra da arkasına kaza namazı kıldır. Hiç masur yok. Efendim nafile namazda kılınır mı? İki vakit hariç. Sabah namazın farzı kılıktan sonra ve ikindinin farz kılıldıktan sonra nafile kılınmaz. Ama kaza kılınır. Şimdi dinleyicimizin sordu. Ben de, de öğle namazını kıldım. Tesbih çekip dua etmeden hemen kalktım bir günlük daha kaza kıldım. Tesbihi ve duaları en sonuna bıraksam bir mahsur var mı? Hiç mahsur yok. Olur mu? Olur buyuruyor. Efendim gelelim dinleyicimiz bir sual daha sordu. Ben dedi de Türkiye Gazetesi'nin abonesiyim gazeteyi alıyorum. Her gün dedi orta sayfadakileri aynı şekilde okuyorum. Ee, yani kitap okumuş olur muyum? Tabii kitap okumuş oluruz. Yani en azından Allah-u hatırlatmaktır. Kitap okumaktan maksat Peygamber Efendimiz'i allah Teala'nın emir ve yasaklarını hatırla, hatırlamaktır. Ancak e, kitap okumanın başka faydalar var. Mesela e, Şeyh Hilmi Efendi'nin Rahmetullahi Teala'yı hazırladığı kitaplar. Tamim mi? mektuba tecmesi, faydalı bilgiler, herkese lazım olan iman, kıyamet, ahiret, şevahidü, ve menakıbı, çağrı, yarı, güzil. Bunları okuduğumuz zaman, biz Hüseyin Hilmi Efendi'yi rahmetullahi aleyh hiç görmesek bile, görmemiş olsak bile ve öyle bir niyetimiz olmasa bile açtık. Saatte Bediye kitabını okuyoruz. Okurken bizim kalbimiz onu ben ilk öğrendiğim zaman hayret etmiştim. Allah Allah, farklı bir şeymiş. Niye? Aynı şekilde faydalı kitap, faydalı kitap dedikleri o zaman daha iyi anlamıştım. Sen ister e, bil, ister bilme. Senin dahilinde değilmiş. O kitabı hazırlayan zatın kalbiyle senin kalbin otomatik bağlantıya geçiyormuş. Otomatik. Bu kitabı bir mürted yazdıysa, bu kitabı bir Yahudi yazdıysa, bir İngiliz yazdıysa, bir Fransız yazdıysa veya da aynı şekilde bir Hristiyan, bir deist, bir ateist, bir komünist, bir mason yazdıysa, adam öleli de 200 sene olduysa, gene onun kalbiyle bağlantıya geçer, onun kalbindeki eğer hadis gibi ise o pislik senin kalbine akar. Eğer mübarek bir zatın kitabıysa, o mübarek zatın kalbindeki de nur senin kalbine akar. Tercih sahip. Niye bir de sahipleri? Mesela ben çok duydum. Hüseyin Hilmi Efendi'den de rahmetullahi aleyh işitmiştim ben. Elmalı Hamdi'nin kitabını okuyarak dinsiz oldum ben diye. Bu tefsirini. İşte Seyyid Abdülhakim Arbağaz Hazretleri hayattayken görüşüyor. Bir da şey yapıyorlar. E, diyor ki ben de size gelecektim falan. Efendi Hazretleri demiştir hayırdır. Ben demiş bir tefsir yazacağım. Baya fırçalamışlar ama demiş eskilerin yani tefsir muradı ilahi anlamak. Peki demiş eksik bir şey mi gördün onlarınkinden? Onu tamamlayacaksın. Yeni bir şey mi söyleyeceksin? Veya eskiyi tekrar mı edeceksin? Tekrar edeceksen lüzumsuz. Lüzum. Yeni bir şey ilave edeceksen o daha da beter buyuruyorlar. Ama yani yine aynı şekilde. Hatta bize imvatı okulda falan dirayet tefsiri diye böyle reklamını yapıyorlardı falan. Yani ben çok işittim onu. Yani Elmalı Hamdi'nin kitabını okumak suretiyle dinsizleştim diye. Namazı terk ettim diye. Hatta şey bile anlatıyorlardı ya. Bu gazeteleri falan geçtiydi Aziz Nesin. Şey evet, diye. Evet. Ben o kitabı okuyarak aynı bu hale geldim falan filan diye. şey, dinsiz şey, oldum. Yani. Dinsiz oldum diye açık açık aynı şekilde söylüyorlardı. Dolayısıyla hani bazılar diyecek ki efendim alim değil mi? bir kere alim olsaydı hakla batılı ayırırdı. Abdülhamit'in cennet ve kenazetlerin tahttan indirilmesinde tahttan Fetva emini zor e, fet, e, o fetvayı verme, e, vermek için onu tehdit eden zorlayan adamdır. Elmalı Hamdi. Zorlayan adamdır. Ve Abdülhamit'in cennet ve Hazretleri'ne karşı çıkan e, Sayın Nursi de var. Mehmet Akif de var. Şimdi bunları söyleyince çoğu böyle hafakatlar basıyor. Niye söylüyorsun bunu. Ya arkadaşım hafakanı basma. Bir araştır ya. Ben de Mehmet Akif Ayyice'yle muhabbetim çok fazlaydı. İmvat okunda Kur'an-ı Kerim'de sonra en çok o sabah kitap okunuyordu. E Ya arkadaş bu adam hata etmez mi? Etmiş. Etmiş. Cennet Pekin Hazretleri'ne ötlek diyor sabah kitabında. Ötlek diyor. Ha, niye? Büyük düşmanmış işte. ya. E, dolayısıyla, dolayısıyla yani bir şey okurken mesela Seyyid Kutup, mesela Mevdudi. Bazı, bağırıyor. Ne bağırıyorsun arkadaşım ya? Seyyid Kutup denen adam komünist daha önce. Geldi Filizilerli Kur'an diye aynı şekilde kendine göre komünizmi, İslam sosyalizmi diye lanse etti adam. Mevdudi de öyleydi. Masonik yapıya bir, sahip bir adamdı falan. E bunlar sarıklı, sakallı, cübbeli böyle İslam alimi diye takdim edildi. İslam alimi diye takdim edildi. O Muhammed Hamidullah denen adam idi. Bize Türkiye'de aynı şekilde bunlar hep böyle lanse edilmişti. Bunları şimdi böyle söyleyince, böyle söyleyince, bir şey çıkarmıyor. gereği yok arkadaşım. bu kadar uzatmamın sebebi ne? Mesela bu isimleri saydığım kimselerin kitaplarını okuduğun zaman onların kalbinden de senin kalbine bir şey akıyor arkadaşım ya. Adam açıkça siz nesin diyor. Ben bu kitap okudum dizsiz oldum diyor. Niye dururken oldu arkadaş? Adam İvat Okulu'na gidiyor çocuk değişti oldum diyor. E o zaman arkadaş karşıdaki e, veya önüne koyduğu kitaplarda bir sakatlık var demektir bu bir sakatlık var. Niye? Seyit Abdülhakim Arvaz Hazretleri, Muhammed bin Kutlu Deniz Zeki Hazretleri'nin hazırladığı o kitap Mızrak Dey Mahalli için okuya tesir eder buluyor. Salih bir zatmış bu diyor. Ve dolayısıyla yani, hangi kitap okunur, neler okunur, nasıl okunur? Bunlar ancak ehl-i sünnet halimleri vasıtasıyla. Efendim ben cahilim bilmiyorum. İyi arkadaşlar cahilsin de Allah-u Teala'nın Şunu da bilmiyorsun? Ya Rabbi ben ahir zamanda geldim. İlmim de yok, bilgim de yok. Ben sana doğru olarak iman etmek, sana doğru olarak iman et etmek istiyorum. Bana doğru yolu göster. Samimi ise vallahi de billahi de tallahi de Allah'tan önüne doğru kitap çıkarır, doğru insan çıkartır. Bununca da dört elle sarıl. Ya böyle bir şey oldu ama... Hani hatırlar mısın birisi böyle şey yaptık da falan. Ben dedi sizin dediğinizi yaptım. İki rekat namaz kıldım arkasına dua ettim. O gece rüyamda baktım gök, gökyüzünden dedi böyle tam ilmihal iniyordu dedi. Bu ne alamet? O bu kadar da incik, daha makul olmaz. Açık net bir şekilde gösterin bir sana. Tabii mi yani? O kitabı oku demek istiyorlar. Yani sana cana bak yol da göstermiş. Yarın ahirette bunun hesabında soranlar tabii ki. Dolayısıyla Erüsüne talimleri kitaplarını okumanın ayrı bir faydası var. Onun için uzattık. Efendim, e bir de e, onun cevabını vermiştik ama tekrar edelim. Mektubat, e, ilmihal kitapları, böyle İslam hali hakkı kitapları, bunlar e, abdestsiz olarak okunabilir mi? Okunabilir. Muayyen haldeki hanımlar da okuyabilir mi? Okuyabilirler efendim. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.